3000 greft ekmeyi planlıyoruz ya da 5000 greft ekmeyi planlıyoruz ama tam sayı operasyon esnasında belli olur diye şeyler vardır. Nedeni şu.
Mesela benimki 3000 grefti planlanan ama operasyon başladı ve şey dediler.
Evet.
Aa, 5000'e kadar yolu var.
Doğru.
Çok güzel bir donör bölge burası dediler.
Niye böyle biliyor musun? Mesela donörün güzel olup olmadığını operasyondan önce gördüklerinde anlayamıyorlar mı? Baktıklarında elbette anlıyor uzman. Fakat oradaki dokunun şu elastikiyeti bile senin ne kadar sayıda greft alabileceğini etkiliyor. Bu da operasyona başladıktan sonra anlaşılabiliyor. Söylediğimiz rakam aşağı yukarı şeydir yani gerçeğe yakın rakamlardır. Fakat operasyon esnasında bu rakam genelde artar, bazen düşebilir. Keskin bir şey var yine burada. Bizim milletimizde sanki greft sayısı ya da herhangi bir şeyin sayısı fazla söylenirse daha iyi olacakmış algısı var. Hiç böyle bir şey yok ama ne yazık ki özellikle kliniklerin işte pazarlama dilinde kullandıkları bir günde şu kadar greft, 5000 greft, 10.000 greft vesaire falan, bunlar reel şeyler değil. Çünkü kişiden kişiye göre değişiklik gösterir. Hatta enteresan bir şey söyleyeyim. İkimizin de saç dökülme şekli aynı diyelim abi. Gittik şeye, kliniğe. Baktılar sana, dediler ki 5000 ekeceğiz. Bana baktılar, dediler ki 3000 ekeceğiz. Bir saniye ya. Yani bu adamın 5000'de aynı, baksanıza yani dökülme şeklimiz aynı falan. Ama burada kafanın mesela ne kadar minyon olduğu falan da önemli. Yani fiziki boyutu da önemli. Şey gibi düşün.
Benimki biraz büyük olduğu için herhalde kolaydı. <laughs>
Yani greft sayısında çok kişiye özel bir şey. Yani insanlar araştırırken daha fazla greft söyleyen klinik ya da uzmanlardan elde edecekleri sonucun çok daha iyi olacağı fikrinden uzaklaşmaları lazım.